Selam arkadaşlar, ben Cem, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir Knight Online güncelleme notlarıyla karşınızdayım. Bakalım neler olmuş. I Love Knight Online etkinliği Akar Altar adlı N P C'ye eklenmiş. Yani bu müzayede salonu var ya, konuşamıyorum ya, ne oluyor bana? Bu müzayede salonu var ya arkadaşlar, oraya ee, bir tane seçenek eklenmiş. Bu seçenekte I Love Knight Online yazıyor. Buna tıklıyoruz. Bize bir ablem veriyor. Aşağıya bir böyle bir şey açılıyor. Buraya I Love Knight Online yazıp Reply'a basmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani değişik bir şey buraya. Hello, benim adım Name yazarsanız Gold Bar düşme şansı olabiliyormuş arkadaşlar. Şaka şaka. Hadi. Bu ablem ile kazanacağınız özellikler şu şekildedir. X P yüzde yirmi, H P üç yüz, ağırlık üç yüz ve iki N P artışı vermektedir. Amblemimiz de şu şekilde arkadaşlar. Bunu gidip yazıp şuraya I Love Knight Online yazıp Reply'a bastıktan sonra alabiliriz. Alınan loot, drop ve X P'ler için yeni efektler eklendi. İlgili ayarlara F on, Option, Looting Option, Looting Effect adımlarını izleyerek erişebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir, yani ayarlar kısmında option var ya, oraya basın, hemen göreceksiniz zaten orada. Böyle bir ayar olmuş bir şeyler. Sürekli F X değiştiriyorlar falan filan. Droplar böyle bir şeyler olmuş falan. Sunucuların aylık ladder point sıralamasında yer alan ilk üç oyuncu sıralamasına göre premium kazanacak. Hmm. Ladder vardı ya arkadaşlar. Sunucuların ladder liderlik panosu, panosu. Orada birinci olan kişi otuz günlük Switch Premium, ikinci olan kişi otuz günlük War Premium, üçüncü olan kişiye de otuz günlük Bronze Premium verilecek. otuz bir Ağustos Salı günü sona erecek arkadaşlar. dokuz Eylül Perşembe itibariyle ödüller dağıtılacaktır demiş. Premium ödülleri otuz günlüktür. Yalnız bunu e, bildiğim kadarıyla Chaos'tan alabiliyorsun, B D V'den alabiliyorsun, pazardan alabiliyorsun. Onu belirtmemiş. Neye göre birinci, kime göre birinci? Belki her birinciye demek istemiş olabilir. Olabilir yani.
Pathos Glow Package ve üçlü Buff S C etkinliği sona erdi arkadaşlar. üç N P özel etkinliği sona erdi. bir artı bir etkinliği dört hafta daha uzatılmış arkadaşlar. Yani çarlarınızı daha kasabilirsiniz bir ay boyunca. J R iki X etkinliği dört hafta daha uzatıldı. J R'den iki katı fazla gem geliyor. dört hafta daha uzatılmış bu. yüzde otuz X P şenliği başlamış. X P etkinliği dört hafta boyunca sizlerle. yüzde otuz X P Event bir ay boyunca sizlerle arkadaşlar. I B X Pots, Chris Pots beş bin ve yüzde doksan Resurrection Scroll. Yani res kağıdı arkadaşlar. Öldünüz, bastınız, yüzde doksan X P'niz az gidecek. N P C Asset'ten para karşılığında dört hafta boyunca satın alınabilecek. I B X Potlar D C Premium ve normal olarak alınmasında fark bulunmaktadır. D C Premium'unuz varsa ucuz alabilirsiniz diyor yani anlayacağınız. Normal olarak, presis olarak alınan I B X yetmiş M, Crisis ise yüz beş M. D C ile I B X elli beş, Crisis seksen M arkadaşlar. Böyle bir yani premium'un varsa V I P'sin koçum diyor sana. Anladın mı? Ya öyle işte bu işler. N P C Asset üzerinden petinizi üzerine ekleyebileceğiniz buff'lar satışa sunulmuştur. Hmm, başka neler varmış? Asset üzerinden almış olduğunuz buff'lar otuz günlüktür. Pet'e buff mı alıyoruz abi? iki yüz E P, A C yirmi, beş atak, seksen M, yetmiş M, bu ne abi? Pet'e buff alıyoruz arkadaşlar. Petimize buff alıyoruz seksen M karşılığında. Çok tavsiye etmiyorum. Siz bilirsiniz. Yenilenmiş Ronarland haritası sizlerle. Oo. C Z'miz biraz değişmiş. Ben girdim, hiçbir şey görmedim. üç beş vardır belki çimler falan. Girip bakabilirsiniz. Yeni katılım etkinliği dört hafta boyunca sizlerle. Etkinliğe katılabilmek için Asset adlı N P C'ye giderek Progress of Attendance Check butonuna basmanız gerekmektedir. Açılan menüden Progress of Attendance Check butonuyla günlük Daily Coin rastgele bir eşya alabilirsiniz. Günlük giriş yaparak Daily Coin'leri yine aynı N P C'den istediğiniz ödülü almak için teslim edebilirsiniz demiş. E, bu asset'e gidin arkadaşlar. En alttaki seçeneğe tıklayın. Sonra en üstteki seçeneğe tıklayın. Günde bir defa coinlerinizi alın arkadaşlar. <clears throat> Bunları biriktirin. Ya biriktireceksin bunları. Biriktirdikten sonra ne alabileceksin? Bir günlük coin.
Bir tane aldın değil mi? Rastgele dört gemden. Life Count Exp. Geç. Geç hocam. üç gün biriktirdin. beş adet Armor Weapon Enchant. Geç hocam. beş gün biriktirdin. üç günlük kanat. Güzel. beş gün biriktirdin. üç gün kanat alın arkadaşlar. Güzel bu. yedi gün biriktirdik. yedi günlük V I P K. Lazımsa bu da olabilir. on gün biriktirdik. beş adet Magic Hammer. Geç hocam bunu. on dört gün biriktirdik. on beş günlük Lunar Totto. Geç bunu da geç. Değmez on dört gün için. Bak koçum, beş gün biriktiriyorsun. üç günlük kanatını alıyorsun. Oyununa bakıyorsun. Bana güven. En iyisi bu. Buradan da gördüğünüz gibi Alencia Wing beş yazana alabilirsiniz. Yani beş gün boyunca coin biriktiriyorsunuz. Gelin buradan kanat alın. Alencia Wing üç days. Tamam. Yeni öldürme ve asist seri sisteminde gösterim limiti yüzden dokuz yüz doksan dokuza arttırıldı. üç farklı havai fişek sunduresi eklendi. Üf. Abi şuna bak lan. üç farklı havai fişek. Çok iyi abi bu. Cidden bak. Uuu. Çok iyi. Bayağı iki yıldır falan havai fişek bekliyorum ben. Bunu güzel olmuş bu. Neyse tamam. Vega ikideki Ronarkland haritası kaldırıldı. Twisted Marathon etkinliği geri döndü. Etkinlik dört hafta boyunca aktif olacak. Bu Twisted Marathon dediği arkadaşlar zombi etkinliği. Yıllardır aynı işte zombi. Çer çöp. Bunu okumayacağım bile, gerek yok. Yani istiyorsanız gidin. Zombi. Zombi event. Bildiğiniz gibi işte. Ronarkland yani C Z'mizde Green Mithril Piece görevi tekrar aktif edildi. İyi olur, sıcak. Hayırlı olsun demiş kardeşlerimiz. Biz de hayırlı olsun diyelim. Ve e, videomuza burada son verelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. E, abone falan olun işte. Öyle takılalım. Kendinize iyi bakın bakalım. Hoşça kalın.